Ha, Miraç yatmış. Miraç uykun mu geldi? Ne yapıyor? Keyif mi yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Hı? Ne yapıyorsun? Bana bak bana. Ne yapıyorsun orada?
Hadi bir daha oynayalım. Gelin
Tamam al, elimde çok var onlardan. Hadi oynayalım.
Hadi gelin mi damat mı?
Gelin. Evet görüyorum gelin. Gördüm gelin çıktı.
Abi sen oldu.
<laughs> Ha, evet teşekkür ederim.
Gelin.
Teşekkürler.
Gelini atacağım. <laughs>
<laughs> Nereye atacaksın?
Aa, havuza. Bak. O kirpinin üstüne attım ya.
Huhu. Evet kirpinin yanına geldi.
Aa! Geyini yiyecek şimdi.
Evet. Hadi arkadaşları bay bay yapalım mı artık?
Hayır.
Niye?
Aa, bir tane düştü nerede?
Bilmem. Nerede?
Ha. Al.
Ha.
Al.
Ha.
Şu mu? Gelin çıktı.
Wow. Gelin çıktı.
Al.
Evet. Teşekkür ederim.
Gelini açıyorum. Gelini attım yiyecek.
O hiç bizi duymuyor bile.
Hadi.
Uyuyor, uyuyor. Ha, elleme, elleme, bırak uyusun yazık. Elleme, uyusun. Korktu o bizden.
Olsun.
Hadi gel.
Hadi ben oyun oynadım.
Bana bak, bana bak. Gidelim biz buradan. O da rahat etsin. Olur mu?
Hadi onu bırakma.
Kime?
Gel.
Kirpiyi mi? Kimi bırakmayayım?
Oo, gelin.
Kimi bırakmayayım? Kimi?
Gelin.
Gelini bırakma da.
O.
Tam bırakmayalım.
Arkadaşlar bak çok güzel bir gelin buldum.
Evet, çok güzel bir gelin buldu. Arkadaşlar gördüğünüz gibi biz mis gibi bir doğada geziyoruz Miraç'ta. Size bu güzel günden bay bay diyoruz.
Bye bye.
Miraç, mutlu musun?
Şimdi gidelim ki.
Biz?
Şimdi kirpiye bakalım.
Evet arkadaşlar biz kirpi bulduk. Orada duruyordu. Hadi gel bakalım, gitmiş mi ona bakalım mı? Ne yapıyor?
Hadi.
Hadi gidelim.
Hadi.
Hadi bakalım. Kirpinin yanına gidiyoruz.
Şimdi bu sağlardayız.
Uhu.
Bak burası da yemyeşil.
Evet. Evet, şuralara bakın, şuralara, her taraf yemyeşil değil mi?
Evet,
Evet.
Ay, kirpi tatlı.
Kirpi orada mı hala? He? Kirpi orada mı? Bakın.
Kirpi burada bak.
Aa, arkadaşlar. Kirpi hala burada. Bakın.
Bak.
Kirpi. Hadi uyan artık.
Kirpi. Videosunu çekelim.
Uyan. Tamam anneciğim. Uyan artık.
Hadi uyansana.
Kirpi. Miraç, bu kirpi niye uyanmıyor? Bakar mısın?
Aa, bu uyanmıyor. Bak dikenleri çok fazla.
Evet. Evet, çok dikenleri var bakın. Ama o bizden bence korktu, onun için uyanmıyor olabilir.
Evet. Ama
Hı.
baksana bana. Bu
Biz ona zarar vermeyiz ki, değil mi?
evet, ona zarar vermeyeceğiz.
Evet. Ama o bunu anlamıyor çünkü korktu bizden.
Sadece bir
Heh. <laughs> Miraç yine beni deviriyor Miraç. Miraç tamam. Biz otların içinde Miraç'la yuvarlanıyoruz değil mi Miraç? Tamam bak bak kirpi bak bizden korkuyor ama. Gördün mü? Yazık. Bak dikenlerine bak. Oh, nasıl dikenleri var. Değil mi? Mu?
Buldum.
Buldun mu?
Bak sana demiştim.
Ne demiştin?
Yok.
Ne demiştin bana?
Yok demiştim işte.
Var. Var bence. Burası kalabalık değil mi? Sesler geliyor.
Şavandıran var, bir şeyler.
Efendim?
Şavandıran var, bir şeyler var.
Ha, evet. Evet, hadi bakalım oynayalım.
Hadi.
Aç bir tanesini. Gelin mi damat mı de.
Al.
Ver. Gelin mi damat mı?
Damat.
Aç. Benim elim dolu. <laughs> Ha, beraber açalım.
Hadi.
Okey. Hadi. Benim elimde eldiven var, açamıyorum. Şunları bana ver, sen aç bence. Evet, hadi bakalım.
Burada da al. Bunu atayım ya.
Tamam. Ay gelin. Ha ha ha. Ha ha ha.
Bu bizim.
<laughs> Tamam, o sizin.
Bak ben nasıl yapıyorum.
Huu. Miraç, ay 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 Miraç düştü. Miraç düştü. <laughs> Ne yapacaksın?
Bak ne yapacağım? Elini damatı.
Gelin. Aa.
Yok oldu geri. Bak.
Evet. Ha. Gelin mi damat mı?
Geri.
Giyin. <laughs>
Bak gelini de yaptım.
Evet. Ne yaptın? Yoldun gelini, saçlarını yoldun.
Bak. Bak.
Evet. Bunlarla oyun oynardık. Bunları açardık. Kırmızıysa gelin, beyazsa damat oluyordu. Senle de oynayalım mı?
Oynayalım hadi.
Gelin mi damat mı?
Damat.
Hadi aç bakalım. Ne çıkacak? Gelin mi damat mı görelim.
Evet. Aa, olmadı. Gelin çıktı değil mi?
Evet, kırmış gelin.
Evet, biz önceden bunlarla oynuyorduk böyle arkadaşlarımızla.
Bak.
Ne ya? Gelin mi, damat mı?
Gelin.
Gelin. Çok var buralarda, bakar mısın? Daha oralarda çok var.
Hadi ben toplayayım.
Hadi topla getir. Gelin mi damat mı oynuyor? Bak önünde çok var önünde. Bak önüne bak, önüne, önde. Önüne bak anneciğim.
Önüne nerede?
Aşkım sen <laughs> önüm nerede? Önün orada bak. Gördün mü?
Evet, gördüm.
Hadi topla onları, gel oynayalım.
Topla. Bak.
Ha, öyle atma canım. Topla gel. Miraç nereye gidiyorsun?
Dolaşmaya.
Dolaşmaya. Tamam, hadi git bakalım. Hadi. Kaybolma. <laughs> Şeyler, otlar senden büyük. Değil mi? Senin boyunu geçiyor otlar. Aa, Miraç düştü, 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 düştü. <laughs> Ay. Ne yapıyorsun? Bugün hava çok güzel. Evet, hava çok güzel. Etraf çok güzel, yemyeşil, değil mi?
Ama yemyeşil değil ya.
Pardon, sapsarı mı?
Sapsarı.
Pardon, özür dilerim. Yanlış oldu. <laughs> Ne o?
Bak.
Ne o?
Sapsarı.
Aa, biz önceden şunlarla oyun oynardık bebekken. Küçükken yani, bebekken değil. Hadi getir oynayalım, bak önünde var bir tane. Miraç, hadi gel gidelim, hayvan rahat etsin, olur mu? Ha? Gidelim, hayvan rahat etsin, olur mu?
Bak, size yatayım mı?
Yatırma beni lütfen, yatırma. Miraç, yatırma.
Arkadaşlar hoş geldiniz. Şimdi kirpiye bakacağız.
Arkadaşlar bugün biz köydeyiz değil mi Miraç?
Evet, köy.
Gördüğünüz gibi her taraf yemyeşil. Şuraya bakın. Tam bir kartpostallık. Değil mi? Ay, Miraç beni deviriyor. Miraç deviriyor.